Bu çocuk koskoca tıp fakültesini bir kız yüzünden bırakmış. Ya olacak şey mi bu? Aklı başında bir adam yapabilir mi? Bir kız yüzünden tıbbı bırakır mı ya?
Baba o kız benim.
Pelin, ben sensiz yaşayamam.
Şu kadarcık ayrılığa bile katlanamadım.
Seni çok seviyorum.
Sinan beni bırakmaz baba. Hiç bırakmadı. Okulunu bıraktı. Evini, ailesini, memleketini bıraktı. Baba, ben seni anlıyorum. Sen beni düşünüyorsun. Düğün günü yaşadığım acıyı bir daha yaşamayayım istiyorsun. Ama öyle bir şey olmayacak. Ben çok mutlu olacağım. Ben gerçek aşkı buldum baba.
Tatlı İntikam yeni bölümüyle 9 Temmuz Cumartesi akşamı Kanal D'de.